Aferin kuşlarıma. Ye hadi ye. Sarı. Ye ye. Ne oldu? Doydun mu? Doydun mu? He? Hayır hayır oraya git. Hayır oraya git. Gel buraya buraya. Gel buraya. Kavga etmek yok. Bak bak. Bak var onda, hadi ye. Ye orayı, ye orayı. Hayır oraya gitmek yok. Gel, nereye gidiyorsun? Bir noş. Bıtış. Sarı. Sarı. Çok mu acıktın sen? Ha? Çok mu acıktın? Hadi ye. Sarı. Hayır hayır. Hadi git o yana, ye sen o yanda. Ye ye, o yok. Ye sen ye. Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun burada? Al. Hayır hayır. Hayır geç. Kaç kaç. Gel. Hayır hayır. Şişt. Gel bu yana. Gel. Git o yana. Hayır git. Git. Yedin mi sen? Ah. Doydun mu?